Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, özel sektör ve kamu kuruluşlarımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer hoca, hocalarım, değerli misafirler, sevgili mezunlarımız. Erciyes Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarafından bu yıl onuncusu düzenlenen iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, bu cennet vatan için hayatlarını feda etmiş şehitlerimiz, ülkemize, üniversitemize ve insanlığa hizmet etmiş, aramızdan ayrılarak ebediyete intikal eden tüm büyüklerimizin aziz hatırası önünde bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ziraat Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Osman Sönmez'i açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, değerli paydaşlarımızın güzide temsilcileri, Kayseri İl Tarım ve Orman İl Müdürümüz, Müdür Yardımcılarımız, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanımız, Örnek Tarımsal İşletme sahiplerimiz, kıymetli öğretim üyelerimiz ve sevgili öğrencilerimiz, törenimize hoş geldiniz. Bizlere desteklerini eksik etmeyen, başta rektörümüz Sayın Profesör Doktor Mustafa Çalış ve tüm ekibine teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Onların sayesinde bizler bu fakülteyi sizlere layık bir hale getirmeye çalışıyoruz. Sevgili gençler, mezun olduğunuz Ziraat Fakültemiz ile gurur duyabilirsiniz. The Times dergisinin Türkiye'deki ziraat fakültelerini karşılaştırdığı bir çalışmada iki bin on dokuz ve iki bin yirminin Türkiye'deki en iyi ziraat fakültesi olarak sizin, bizim fakültemiz seçilmiştir. Bu onur ve gurur hepimizindir. Bizler sizlerden çok ümitlüyüz. Lütfen sizler de kendinize güvenin. İş hayatında planlı programlı çalışmayı kendinize düstur edininiz. Vatan sevgisi, millet sevgisi laf ile olmuyor. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır düsturuyla hareket ederek çalışmalarınıza devam edin.
Sayın Rektörüm, kıymetli katılımcılar, törenimize katılarak bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve fakültem adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili öğrencilerim, sizlere de bundan sonraki hayatlarınızda sağlık ve mutluluklar dilerim. Sağlıcakla kalın.
Saygıdeğer konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Çalış'ın teşriflerini arz ederim.
Sayın Dekan, Sayın İl Müdürüm, değerli paydaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli aileler, değerli, değerli veliler. Ziraat Fakültemizin iki bin yirmi iki bin yirmi bir mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet sevgili öğrenciler, hocam tabii ki Ziraat Fakültesinden bahsetti. Erciyes Üniversitemiz biliyorsunuz Türkiye'deki on bir araştırma üniversitesinden bir tanesi. kırk üç yıllık mazisiyle gerçekten gelenekleri olan köklü bir üniversite. Gerçekten Erciyes Üniversitemizde ne kadar gurur duysak azdır. Tabii on bir Araştırma Üniversitesi'nin yanında biliyorsunuz son olarak da, e, Yükseköğretim Kurulu YÖKAK tarafından, e, üniversiteler, e, kurumsal akreditasyona çağrıldı. on bir üniversite çağrıldı. Ve, e, çok şükür ki bununla da gurur duyuyoruz. Üniversitemiz beş yıl tam akredite olan beş tane üniversiteden bir tanesi oldu. Yani gerçekten her alanda üniversitemizin ne kadar büyük başarılara sahip olduğunu burada ifade etmek istiyorum. Tabii ki üniversitemiz on dokuz fakülteden oluşuyor. iki tane meslek yüksekokulu var, bir tane yüksekokulumuz var, kırk iki tane araştırma merkezimiz var. Ee, ama, e, özellikle araştırma üniversitesi olmasında üniversitemizin bazı lokomotif, e, bölümleri var. Bunlardan bir tanesi de Ziraat Fakültesi. Evet hocam açıkladı biraz önce. Gerçekten Araştırma Üniversitesi'nin otuz iki parametresi var. Bunları tek tek sayacak değilim ama birkaç tanesini sadece söyleyeceğim. Ee, mesela yayın sayısı, mesela proje sayısı, mesela kurumsal fonlar, mesela dış kaynaklı sanayi üniversite işbirliği fonları, bunların her biri birer parametre ve Ziraat Fakültemizin bu parametreleri içerisinde gerçekten birçok parametrede Araştırma Üniversitesi olmasında üniversitemizin çok büyük katkısı var. Ben Ziraat Fakültemizin tüm ekibine, başta Sayın Dekanımız nezdinde tüm öğretim üyelerine, tüm öğrencilerine tekraren teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki siz şimdi mezun oluyorsunuz. Sizden ricam, lütfen vatanınızı sevin, ailenizi sevin, çalışın, teorik ve pratik eğitiminize asla ara vermeyin. Yani öğrencilik bitti diye eğitim bitmedi. Ölene kadar eğitim devam ediyor. Tabii ki her birinizin, e, çeşitli yollar olacaktır. Kimi kamu kurumuna girecektir, kimi biraz önce hocamın ifade ettiği gibi özel sektörde çalışacaktır, kendi işini kuracaktır ama inanın bu üniversitede öğrendikleriniz, hocalarınızın size verdiği tecrübe hep size ışık olacaktır.
Ee, yolunuz açık olsun diyorum. Sayın velilerimize özellikle çok teşekkür ediyorum. Onları ayrıyeten tebrik ediyorum. Sizin gibi pırıl pırıl çocuklar oldukları için onları ayrıyeten tebrik ediyorum. Ee, bu duygu ve düşüncelerle tekraren hepinizi, hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Yolunuz açık olsun diyorum.
iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı fakülte dönem birincisi Sena Bildim'i mezunlarımızı temsilen konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, saygıdeğer hocalarım, değerli misafirlerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi tüm dünyada yaşanan Covid on dokuz salgını dolayısıyla mezuniyetimizi ailelerimizle kutlayamıyoruz. Her şeye rağmen bugün burada fakültemiz dekanlığının düzenlemiş olduğu mezuniyet töreninde toplanmış bulunuyoruz. Bu sebeple fakültemiz dekanlığına bugün organize ettikleri için canı gönülden teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, bugün hepimiz büyük bir heyecanı paylaşıyoruz. Acısıyla, tatlısıyla. Oldukça yoğun bir şekilde geçen ve tam dört yıl süren lisans eğitimimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle bu süreçte bizlerle bilgi ve birikimlerini, hayat tecrübelerini paylaşan hocalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. İkinci olarak hepinizin huzurunda bu diplomayı almamda bugüne kadar emek veren, bana güvenen, inanan anneme, babama ve kardeşime de teşekkür etmek istiyorum. Bizler Türkiye'de ziraat fakülteleri içerisinde birinci sırada olan fakülteden mezun olmanın gururunu ve sorumluluğunu taşıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, tarımın dünyada ve ülkemizde günden güne önem kazandığı bu dönemde bayrağı artık bizler emanet alıyoruz. Bu kutlu emaneti daha da ileriye taşımak hepimizin birinci hedefi olmalıdır. Günümüzde artan küresel ısınmadan kaynaklı iklim değişikliği gıdamızı ve suyumuzu tehdit etmektedir. Ziraat mühendisleri olarak bizlere bu konuda büyük görevler düşüyor. Bu mücadelede canla başla çalışıp mesleğimizin hakkını vermeliyiz. Sizlere bundan sonraki hayatınızda başarı, şans ve mutluluk diliyorum. Hepimizin mezuniyeti kutlu, yolu açık olsun. Bu duygu ve düş- Bu duygu ve düşünceler ile hepinizi tekrar tebrik ediyor, tüm katılımcıları sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Birincimizi alkışlıyoruz. Fakültemizde bu dönem ilk üç dereceye giren öğrencilerimizi davet ediyorum. Fakülte birincisi Biyosistem Mühendisliği bölümünden Sena Bildim. Alkışlarınızla davet ediyorum. Fakülte ikincisi Bahçe Bitkileri bölümünden Fatma Karataş. Alkışlarımızla buraya alıyoruz. Fakülte üçüncüsü Bitki Koruma bölümünden Dilara Demirci. Alkışlarla buraya davet ediyorum. Öğrencilerimize plaketini vermek üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Mustafa Çalış'ı ve başarı belgelerini vermek üzere Dekanımız Profesör Doktor Sayın Osman Sönmez'i buraya davet ediyorum.
Hey everyone, thank you so much for watching our Pirates of the Caribbean video. If you like the song,
Senden dinleyeceğim.
Bahçe Bitkileri Bölümü birinci, ikinci, üçüncü arkadaşlarımızı lütfen bir adım öne alacağım. İkinci arkadaşımız burada yok, ismini söyleyeceğim arkadaşlar öne gelebilirler. Bahçe Bitkileri Bölümü bölüm birincisi Fatma Karataş ve bölüm üçüncüsü Senay, Şenay Baydemir. Bölüm üçüncüsü Şenay Baydemir. Öyle mi? Ee, çok affedersiniz. İkincisi Şenay Baydemir. Alalım mı? Yok. Sen Arzu. Bölüm üçüncüsü Arzu Haktan. Ee, öğrencilerimizin plaketlerini vermek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Murat Borlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Hocam sizi fotoğraf için bir dakika tutabilir miyiz? Bahçe Bitkileri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Aydın Uzun'u e, diğer öğrencilerimizin diplomalarını vermek ve toplu fotoğraf için buraya davet ediyorum. Bahçe Bitkileri Bölümü, bölüm öğretim üye ve elemanlarını da fotoğraf çektirmek için e, podyuma davet ediyoruz. Yok hocam, siz biraz yuvarlaklaşabilirsiniz hocam. Daire yapın. Onu şöyle hocam, şöyle kenara geç. Ben Halit Hoca'ya Halit Hoca'ya verelim. Halit Hoca'mız hocam.
Sevgili genç ziraat mühendislerimiz, ziraat yemininiz için hazır mısınız? Önce yeminimizi ben okuyacağım. Ardından yüksek sesle siz tekrarlayacaksınız. Ziraat Fakültesi mezunları arasına katıldığım Bugünden itibaren üstün bir görev anlayışıyla ulusuma ve tüm insanlığa hizmet sunacağıma, tasarım ve üretimde çevre, biyolojik çeşitlilik ve doğal kaynakları daima koruyacağıma, yaşamım ve görevim süresince insanlar arasında dil ve din, etnik köken ve cinsiyet ayrımı gözetmeyeceğime, yurtta ve dünyada bilim, barış ve kardeşliğin egemen kılınmasında payıma düşeni eksiksiz yapacağıma, Atatürk ilkelerine, ülkemizin bağımsızlığına ve bütünlüğüne, demokratik ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ne daima bağımlı kalacağıma, onurum üzerine söz verir, and içerim. Teşekkür ederim.
Evet, geldik. Evet arkadaşlar, geldik şimdi törenimizin en heyecanlı anına. Hazır mısınız? Duyamadık. Hazır mısınız? Beşten geriye sayıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.